Evet arkadaşlar, benim adım Halit Erdem.
Dur sesi arkadaşlar, sesim gitmez. Biraz kız sesin gitmez.
Üç kişi oynuyormuşuz.
Ne?
Üç kişi oynuyormuşuz.
Nasıl direkt alıyorum lan shift'e basarak değil mi? Ha?
Arkadaşlar bu arkadaşlar daha yeni. <laughs>
Aman unutmuşum lan. Vallahi unuttum.
Sen bir kere oynamıyorsun ki.
İşte bunda öyle yok. Bilgisayarda öyle değil. Telefonda öyle değil.
Adam hemen gitti ya.
Şş, kanka nasıl?
Sen kendini ne zannediyorsun lan?
Nasıl kanka?
Shift'le.
Shift'e basılı tuttum. Sanki altta iki tane chest vardı ya. Kartopucu geçti takacak.
Allah'ım ya. Arkadaşlar taramalıyı çekiyoruz. <laughs> Şu anda biz bununla oh alışveriş yapıyoruz. <laughs>
Ok var mı? Bir tane ok var. Onu da ben sıktım ha.
Dur.
Geri kalsın. Adam kesin senin adaya geliyor.
Ya değilse gelsin.
Ama kardeş iyi zırh kastı.
Sıksana lan, okun mu yok? Normalde bizde de yok da.
Adam seni gelse gebertir ha. Biliyorsun değil mi?
Gelemez ki. Gelmeden onu <laughs>
Oğlum yol yap biraz, yol yap. Başka öbür adalara yol yap.
Ya gelsin istiyorum biliyor musun? Gelmiyor.
Halit biraz sen yol yap. Yolun yine dolmaya kaldı.
Ama Emre Berk ölmüş. Teke tek oynuyoruz.
Ama adam seni alır ha. Biliyorsun değil mi?
Dur kardeşim ben değerlendirdim. <laughs>
Kürekle kırınca geliyor.
Kaçmamız lazım buradan. Geliyor adam. Eminim.
Baba şerefsiz artık aşağı.
Bak geliyor da. Gördün mü?
Kar topunu keşke atmasaydın oku da. Kılıç at, kılıç at, kılıç at. Onu öleceğini aşağı atla. Onu öleceğini aşağı atla. Kanki sıra bende ver. Hunger Games.
Dur daha oynayacağım. üç el atmam lazım videoda.
Evet. Sana kapatıyor mu diye. Hadi lan bir kere de ben gireyim.
Athena.
Kit seçsene oğlum. Bunlar kit.
Ne gitti lan?
Kit seçiyorsun, eşyalı doğuyor.
Gerek yok. Biz korkak mıyız kardeş seçecek?
Ne?
Bu çamur değil.
Aha, para yok.
Değil mi? Aa direkt zırh. X P'leri de bas. Ortaya gitme. Kar topunu direkt atmayacaksın kardeş.
Paramı da alayım.
Lava lava yakarsın. Direkt, bak bedava zırh direkt çıktı.
Sen bu oyunu çok sevdin.
O Hunger Games'e seviyorum. Ben telefonla oynuyorum, çok kötü lan.
Neden?
Adam akıllı oyna. Oğlum böyle yapma, direkt ortaya yol yap.
Benim kanalıma ortak olmak ister misin?
Ne olacak?
Sen telefondan video çekeceğim. Ben başka bir yerden.
Oğlum adam yol yaparken kar topunu kafası beynine ver.
Olur mu?
<laughs> Bitirdi. Atma atma. Ya kardeş ikisi kalsın bak. Bir kere benim sözümü dinle.
Tamam tamam. O bitirdi kartopunu. Değil mi?
Adam atsa var ya ama kalmadı.
Ben.
Ama belki oku varsa
Hı hı.
İkiniz kaldığınızdan direkt ortaya yol yap.
Öyle yaptım.
Geldin mi?
Geldim. Hiç risk atmayacağım.
Ama adamla da adamın adası daha yap. Direkt al direkt al. Kar toplarını al.
Gel gel. Alalım sana.
Kar topunu at, kar topu. Lan kar topu at.
Şimdi değil baba.
Oğlum adam geliyor.
Hani geliyor. Gel hadi. Ona ayartılıyorum durumu.
Ok ok bul, ok bul. Ok bul.
Kardeş sen çok heyecan yapıyorsun ha. Gel gel.
Oğlum bekle, öbür chest'ten. Öbür chest'ten. Ok A O. Bırak bu donmuş gibi A F K, A F K kal. O oku da şuraya.
Oğlum oğlum şeyim yok.
Yay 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 yay.
Oğlum aşağıda şeyler var.
Adam geliyor.
Oğlum boş ver.
İki golden apple çabuk al. Golden apple'ı al.
Şimdi, şimdi gelsin o. Gelmesini bekleyeceğim. Döneceğim.
Sen çıkar çıkmaz olacak. Ok at ok. Ok at. Bayağı bir uçuruyor.
Hadi gel. Gel alalım seni.
Hayır ver lan bir kere ok at.
Dur kardeş ya. Vereceğim.
Ay şerefsiz. Chest'e alttaki golden apple al. Diyeceğim de sen altıyı nasıl kıracaksın şimdi? Yan taraftan bu al, odunu kır, golden apple'ı al.
Nereden?
Altta golden apple vardı, orada değil. Alt katta.
Oğlum mecburum. Golden Apple ne?
Altın elma. İki kalp altın can veriyor.
Ya biliyorum oğlum boş ver şu anda. O mu değerli?
Şu aradan sokabilirsin.
Deney. Bak hemen çekildi. Akıllı adam.
Oğlum orada dur, adam çıkar çıkmaz kafa at.
Ya ben de.
Oğlum sen de ona yolun devamını isteme oğlum. A F K kal, A F K.
Hadi gel. Afrika.
Yol devam et. Adam Türk mü lan?
Galiba.
Şş, öldürmeyeceğim, gel beni öldür de benim işim var. Oku da elinden çek. Bloğu al sadece.
Adam Türk. Berkes mi?
Şş, biraz ileri git, ileri git. Adam sana bir bok yapamaz. Okla şeyle direkt vurursun. Geliyor geliyor. Oğlum al kılıcı.
Hadi düş. Ananın.
Kılıcı al.
Piç.
Oraya blok koy, blok koy. Geçer o. Blok koy.
Biliyorum oğlum ya.
<laughs> Gerizekalı. Git kanka, git. Git sen buraya bir
Gelmez daha. <laughs>
havadan yol yap lan. Gelecek, gelecek, kılıcı al.
İstese de gelmez ki.
Kılıcı al lan. Ok. Eee. <laughs>
<laughs>
Ama adam güzel tavır koydu. Dur abi şurayı düzenleyeyim ya.
Arkadaşlar oyun böyle oynanır.
Al oğlum üçüncüyü de. Dördüncü kimin Halit?
Bu sefer kaç kişiyiz acaba?
Üç.
yirmi dört kişi oynuyor lan.
yirmi dört kişi mi? Bir odada, bu küçücük odada.
Şaka yapıyorum ama bir sürü kişi var. beş kişi, altı kişi bende. Yani küfür ediyorlar.
Şuna.
Birbirlerine. Fırtınalar kopuyor.
Kılıcı al. Direkt ortaya yol yap kanki. Daha yeni gördüm.
Arkadaşlar bu arkadaşımız artık bize e, telefondan da Minecraft sunacak. Değil mi Acar?
Evet. Halit'in ortayım Golden Apple'ı çabuk al.
Golden Apple hastası arkadaş.
Ne oğlum, hayat kurtarır. Bak kanki, envanter düzeni yap. Kılıç şuraya al, öbür tarafı da Golden Apple'a.
Boş ver.
Golden Apple'ı bari şuraya taraf, şuraya.
Oğlum bunların hepsinin önünde kar var.
Oğlum Golden Apple'ı yersin bak, bir sürü adam var.
Tamam o zaman tamam. Ama hemen yedirtme bana.
Evet. O direkt ortaya yol yap.
Ama var ya, düşme ihtimali çok fazla Acar.
Yan tarafa da yap. Öbür adamın yanına git.
Bak gördün mü?
Yani.
Ben de açacağız, böyle saymıyoruz. Mesela uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum. Ben, ben mesela uçarım mesela, yerlere göklere kazamıyorum. Ah!
Aa, babam biliyor mu?
Acaba ben şimdi sana...
Babam biliyor mu lan video çektiğimi?
Hı?
Babam odamın ayarsa diyor ben.
Biliyor.
Video yalnız sana gidiyor değil mi? YouTube altında. Kaç dakika, kaç dakikada yükleniyor video?
Nasıl? Biraz zor yükleniyor. Bir de acaba şöyle bir şey var, beğenmeme ihtimalim de var.
on dakika. Ne?
Mesela ben geçen attığım videonun üzerine on tane video çektim. Sonrasından beğendim. Anlıyor musun?
Şimdi ben telefondan video çekiyorum.
Evet, sen Mobizen'den değil mi?
E.
Mobizen'in mesela şeyini öğret bize. Nasıl desem bir hata var ya.
Ha.
Onun ayarlarını bize göster.
Öğretirim kanka. Oku at, oku at. Yay al yay.
Göklere sığamıyorum ben, ben mesela.
Kanka ne olur şu kılıcı
Uçarım mesela.
şu şeyi koy.
Gel.
Deri şey çekelim.
Şimdi Halit Show. <laughs>
İyi günler. Arkadaşlar bu Halit iyi günler.
Direkt gitti lan.
Hack lan hızlı gitti, görmedin mi?
Tek.
Ee, gerizekalı düştü.
Ben mesela uçarım mesela. Yerleri ananın ya.
Ne oldu?
<laughs> Gitmedi. <laughs>
Halit burada düşsen ne?
Ağlarım.
Erdem Jokoto'ya reis kim? Jaco.
Beni. Sen oğlum ortanı tanımayacak mı insanımız?
Jaco.
Ananın.
Kardeşimin sesini annem sandım lan. Bağırıyor. Zırhı giy lan zırhı.
Lan dur dur.
Zırhı giy.
Hayır şu anda benim için çok önemli bir yer. Burada mı zırh giydireceğim bana?
He. Tamam sen.
Yalnız mallar çakmadı ha.
Kim? <laughs> Vallahi çakadı ya. Ben önden at, yukarıdan at. Ne yapar Halit, küfreder mi kardeş?
Kime?
Onlara üzerine at, üzerine atlasa adam sen altına at.
Ananın.
Ok at ok.
Gel buraya.
<laughs> Kardeş gel sıra bende.
Ananın. Arkadaşlar bu bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.
Aa biraz el salla.